Çağırıyorum. Grup Karizma.
Aşk yok, teslim olmak yok. Bundan sonra yalnızım, özgürüm, mutluyum. Aşk yok. Aşk yok. Bitip tükenmeyen yollar gördüm. Hiç azalmayan, unutulmayan acılar. Ne kadar sarsan da kapanmayan yaralar. Kesip atmak en kolayı, söküp atmak içinden. Kolaysa sil at yaşananları. Yoksa dökülen gözyaşlarını. Bu son gece olsun, ardında bırak tüm aşkları. Aşk yok, teslim olmak yok. Bundan sonra yalnızım, özgürüm, mutluyum. Aşk yok, gözyaşı dökmek yok. Tek başıma güçlüyüm, özgürüm, mutluyum. Aşk yok, teslim olmak yok. Bundan sonra yalnızım, özgürüm, mutluyum. Aşk yok.
Şimdi de diğer yarışmacıları çağırıyorum. Grup Kasırga. Efendim, umarım eğleniyorsunuzdur. Şimdi huzurlarınızda Cici Kardeşler. Aa, lütfen, lütfen alkışlamayın. Ben kendilerini pek sevmem. Aramızda kalsın. Çok berbatlar. Cici Kardeşler.
Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Dans et içindeki ışığı keşfet, sen de doğru yolu bulursun elbet. Unutma her şey aşk için. Gerisi hikaye artık vazgeç. Şimdi anın tadını çıkar. İnan ki çok güzel hayat. Vardır yanında sevgili elbet. Durma ona aşkını ilan et. Seni seviyorum, seni seviyorum, aşığım sana. Seni seviyorum, seni seviyorum, aşığım sana.
Kızlar.
Haydi eller havaya kalçaya, önce öne doğru sonra arkaya. Ayak sağ sola kollar yana, öne yürü sallaya sallaya. Haydi eller havaya kalçaya, önce öne doğru sonra arkaya. Ayak sağ sola kollar yana, öne yürü sallaya sallaya. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh. Haydi sallayalım dünyayı, durmadan dans edelim aşk için. Şıkır şıkır sallayalım kalçayı. Oh, oh.
Süper program ya. Böyle çocuk program ya. Böyle çocuklar çıkartıyorlar buraya.
Vasat bir performans olabilir. Şans işte. Şimdi çok daha başarılı bir grup geliyor. Tom, Kıvılcım, Rock!
İşte benim kız.
Gerçekten büyüleyici.
Büyüleyici ötesi ya. Şuna bak. Kıvır kıvır saçlar.
İnanmak çok zor, gerçek misin, değil misin? Yoksa sadece gönül çelen şeytan mısın bilmem.
İçimden bir ses kaç diyor, uzak dur ondan. Diğer yanım haykırıyor, korkma aşktan, aşktan kaçma. Kim korkar aşktan, korkup kaçtım, koştum ardıma bakmadan.
Ya bu imkansız, bu Kıvılcım'ın kendi sesi olamaz.
Yoruldum artık kaçmaktan. Kim korkar aşktan, korkup kaçtım, koştum ardıma bakmadan. Artık yeter, korkmuyorum
Kim korkar aşktan? Korkmuyorum. Sabırsız karşındayım. Al beni. Bekliyorum. Seni. Ne olursa olsun.
Skandal terbiyesiz.
İstersen ister canını yak, istersen beni konuşturma. Ölümdeki acı çekmek şart. Durma aşk beni de yak. Durma aşk beni de yak. İstersen. Alkış, alkış.
Şaka mı bu Alamet Bey?
Şimdi Hüsnü Bey, benim şaka anlayışımda böyle bir şey yok. Ben de şaşkınlık içindeyim, ben de anlamadım <laughs> nasıl böyle olduğunu.
Hadi canım hazırsan çıkalım.
Neye hazırsan?
Bebeğimize yatak bakmaya gidecektik ya bugün.
Esra başka bir zaman yapalım mı ya? Benim hiç keyfim yok.
Zülfikar neler oluyor? Dünden beri bir garip davranıyorsun. Kafan bak...
Dedim. Ya bunda...
Sesinin çıkmaması ne kötü.
Ah bir bilsen, bir bilsen sana karşı hissettiklerimi.
Hı?
Konuştuklarım anlaşılmıyor olabilir. Hissettiklerimi anlasan yeter. Sen hayatıma giren en iyi şeysin. Umarım hep böyle kalırsın.
Umarım sen de hep böyle kalırsın.
Dediklerimi duydun mu?
Evet. Duymak hiç bu kadar anlamlı olmamıştı.
ATV YouTube.